Ulan ses kaydetmeye bastık mı? İnşallah basmışızdır. İşte güneş batıyor. Bir Kumbag gününün sonuna geldik. Deniz. Önemli olan deniz. Böyle bir deniz var mı? Yok. Şöyle çevirelim. Balıkçı teknemiz de var. Aha zoom da yaptık. Avlanıyor. Çek, indir. İşte aha bu da deniz. Bu da deniz. Böyle bir deniz yok. Olamaz. Teknik olarak mümkün değil. Mükemmel bir deniz, gireceğim birazdan buna. Yüzen bir hıyar bana bakıyor. İşim gücüm yok, seni çekeceğim amına koyayım. İşte denizin güzelliği. Tertemiz. Şurada da benim olta takımım var. Zoom alayım. Zoom alayım. Aldım. Görünüyor mu? Ulan amına koyayım, tam güneş işte. O kova benim oltam içinde onun. Cümle de kuramadık amına koyayım. Koyuyoruz, dur bakalım. Tövbe yarabbim. İşte deniz dümdüz. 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 Çok baktın, çekeceğim seni. Ne var amına koyayım ya? İlk defa mı görüyorsun denize kamerayla girmiş birini? Ben ilk defa görüyorum gerçi, ayrı konu. Bir de balık görsek balık çekeceğim de balık yok. Gelin lan ünlü yapayım size. Yosun var onun yerine. Böyle bir deniz yok. Ah. Birazdan bu denize gireceğim. Zaten böyle bir denize girilmezse ayıp. Hem gireceğim hem işeyeceğim. <laughs> Aha liman. Aha zoom aldı. Ha aldı. Evet. Aha orası da Tekirdag. Tekirdag, Tekirdag. Yüzen dana, Tekirdag. Bir başka balıkçı teknesi. Bu da ilk balıkçı teknemiz. Ha bu arada bugün günlerden ne? Ee, bu deniz bu kadar güzel. Hangi gündeyiz? La günü bilmiyorum da bugün Cluj'la ya da Braga'yla maçımız var. Cluj'la. Yok Braga'yla. Braga'yla maçımız var bugün. Bir çarşamba günü. <laughs> Denizin altında görmek ister misin? Ha siktir lan, o kadar da değil. İşte balık tutan insanlar. Ve bir zoom yapalım bakalım. Aha da balık tutan insanlar.
Aha da gün batımı tekrardan zoom out. Mükemmel bir atlayış. Öğretmenler kampı. Kumbag böyle bir yer işte kardeşim. Allah kahretmesin. Tamam, üç buçuk dakika oldu, yeter bu kadar. Dakikası doksan megabayt anasını satayım. Mükemmel bir. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Mükemmel de bunun ışığı niye gitti? Bakalım. Sahil tertemiz. Benim ayak izim. Godzilla. Balık tutmayacağım. Direkt denize gireceğim. Yani böyle bir denizden de zaten çıkılmaz. Bu arada suyu merak eden, su çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Bu arada amına koyayım sanki YouTube'a koyacağım. Bir berrak seyredecek o kadar. <laughs> Berrak seyredecek o kadar çok küfür ettik. Ses almıyordur, bu almıyordur. Biraz hava sisli. Marmara Adası tam gözükmüyor. Hafif bir sis var orada. Şu Marmara Adası. Marmara Adası değildi la bu adanın başka bir adı vardı. Aha açılıyor abi. Selametle. Evet bu kadar. Görüntüler bu kadar. Aha bizim ev. En sondaki ev bizim ev. Aha kaçak yapı. Sahilin nasıl anasının sikildiğinin göstergesi. Burası sahil. yirmi metre kadar gidiyorsunuz. Ve Bilge denen şahsın kaçak yapısı. Bu da Bilge denen şahsın öbür kaçak yapısı. Bu da en son kaçak yapısı. Bokunu çıkartmışlar. Buyurun. Ama sonuç olarak deniz mükemmel. Ve dediğim gibi Eylül ayının bugün yirmi beşi, yirmi altısı. Aha amca gidiyor. Amca gidiyor. Karadan bayağı uzaklaşmış amca. Maşallah maşallah. Evet, beş dakika kırk saniye. altı dakika olunca kapatacağım. Son kez şöyle bir bakalım. Şöyle bir denize zoom alalım. Zoom almayalım, gidelim yanına. İşte bu. Mükemmel. Mükemmel. Okey.